Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Adını İngiliz Lord'dan alan Elgin mermerleri İngiltere ve Yunanistan'ı karşı karşıya getirdi. Yunan basını heykel krizinin görünür sebep olduğunu öne sürerek dikkat çekici bir iddia ortaya attı. Yunan basını heykel krizinin görünür sebep olduğunu öne sürerek dikkat çekici bir iddia ortaya attı. S E Press yayın organı, İngiliz hükümetinin Türkiye ile geniş kapsamlı bir silah anlaşmasına girme yönünde çabalarının bulunduğunu ifade etti. Bu durumdan dolayı Atina ile arasına set çekmeye başladığını belirtti. Yapılan değerlendirmelerde İngiltere ve Türkiye arasındaki ilişkilerin gelişmesine vurgu yapıldı. F iki bin Typhoon, Eurofighter, savaş uçaklarının Ankara'ya satış şartlarının görüşüldüğüne dikkat çekildi. Amerika Birleşik Devletleri ile iki senedir müzakere edilen kırk adet F on altı savaş uçağı alımı konusunda somut bir gelişmenin olmaması Türkiye'yi alternatif arayışlarına yönlendirmişti. Yunanistan medyası İngiltere'nin ve Türkiye ile iyi ilişkilere sahip diğer Avrupa ülkelerinin tutumlarını da eleştiriyor. Ankara'nın Batı'nın değişken politikalarına yönelik eleştirilerinin bizzat Batı tarafından haklı çıkartıldığı belirtiliyor. Ayrıca Atina yönetimine de bir mesaj var. Eurofighter'ın Türkiye tarafından satın alınmasını engellemek için tüm imkanlarını seferber edilmesi gerektiği aktarılıyor. yirmi dört Kasım'da Savunma Bakanı Yaşar Güler ve İngiliz mevkidaşı Grant Shapps başkent Ankara'da bir araya geldi. Yaptıkları görüşmelerin temelini güvenlik ve savunma alanında işbirliğini konuları oluşturdu. İkili imzalanan iyi niyet beyanıyla birlikte Eurofighter savaş uçaklarının satışı konusunu masaya yatırdı. Ancak bu uçakların alınması için Londra'nın onayı yeterli değil. Eurofighter, İngiltere, İtalya, İspanya ve Almanya tarafından üretilmiş ve geliştirilmiş bir savaş uçağı. Anlaşmaya göre, üçüncü taraflara satışı için dört ülkenin de onayı gerekiyor. Dolayısıyla böyle bir durum söz konusu olduğunda Londra'nın diğer NATO müttefiklerini ikna etmesi gerekecek. İspanya'nın onay vermeye yakın olduğu değerlendirmeleri yapılıyor. Anlaşmaya en soğuk bakan ülkenin ise Almanya olduğu ifade ediliyor. Ancak tarihsel bağlar ve ticari ilişkilerle birlikte İngiltere'nin ikna kabiliyetinin yüksek olduğu ve bu ülkeleri ikna edebileceği aktarılıyor. Beyaz Saray, Rusya'dan alınan S dört yüz hava savunma sistemi konusunu öne sürerek yıllardır Türkiye'nin silah ihtiyacını karşılamıyor. Çeşitli adımların atıldığı ifade edilse de somut sonuçlara ulaşılması noktasında diplomatik engellerin ortaya çıktığı ifade ediliyor. Üstelik NATO üyesi olan bir başka ülke Yunanistan'da da Rusya'dan alınan S üç yüz hava savunma sistemi mevcut. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı konuyla ilgili açıklama yapmış.
İlgili uçaksavar füze sistemlerinin Girit Adası'nda adasındaki varlığının yaptırım kapsamına alınmayacağını açıklamıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin adımları bununla da sınırlı kalmadı. Türkiye'ye art arda yaptırımlar gerçekleştirilirken, Yunanistan silahlandırıldı. Konunun NATO güvenliği kapsamında olduğu söylendi ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgali bahane gösterildi. Türkiye'nin müttefikin bir parçası olduğu ve potansiyel bir tehdit durumunda Rusya sınırlarına daha yakın olduğu göz ardı edildi. Bunun sonucu olarak Türkiye başta SİHA ve savaş uçakları, balistik füzeler geliştirme olmak üzere birçok yatırımını kendi üretimiyle karşıladı. Ve dünyada önemli bir silah ihracatçısı konumuna yükseldi.